Bir video sorumuz daha var, görelim.
Selamünaleyküm hocam. Ben Kocaeli Karamürsel'den arıyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Hastayken tutulmayan oruçların fidyesi verildikten sonra Yüce Rabbim şifa verirse fidyesi verilen orucu tutmak mecburiyetinde miyiz?
Yani
Fidye verdik, bu işten kurtulabiliyor muyuz?
ne güzel sordu.
Güzel bir soru hocam.
Beyefendi ne güzel sordu.
Çok güzel bir soru.
Ağzına sağlık. Yani bunun açıklanmasına fırsat verdi. Yani efendim yani diyelim ki e, benim sağlığım müsait değil dedim, oruç tutmadım, fidyesini verdim. O iş bitti, kurtulduk bu işten değil. Sonra sağlığım müsait hale geldi. Fidyesini vermiş olsam bile e, gücüm yetiyor madem kaza edeceğim. E verdiğim fidye ne oldu? E, o da boşa gitmedi. Rabbimiz biliyor onu. Sadaka oldu. Sadaka oldu yani. O da boşuna gitmedi. Onun sevabı da ayrı.
Evet.
Evet.
Hocam buna benzer bir soru var Instagram'dan, onu okuyacağım şimdi. Bu arada arkadaşlarımız oruç fidyesi nedir, hangi durumlarda gerekirle ilgili bir e, tablo, bir yazı hazırladılar. Ekrana gelirse hocam da teyit etmiş olsun. Ekrana verebilirsek yönetmenimizden rica edelim. Oruç fidyesi nedir, hangi durumlarda gerekir? Ayet var değil mi hocam bu konuda? Oruç fidyesi ile ilgili ayet var.
Doğru, doğru. Ay, ayet-i kerime var, doğru.
Instagram'dan soran izleyicimizin e, aynı konuyla ilgili sorusu var. Onu hemen ben aktarayım ekrana gelene kadar. İyi akşamlar. Benim bir arkadaşım var. Oruç tutmuyor. Herhangi bir hastalığı da yok ama zorlanıyormuş. Oruç tutmak zor geliyor deyip parasını veriyor. Ben böyle kabul olmaz, o zaman durumu iyi olan herkes parasını verir, oruç tutmaz diyorum. Hocam benim dini bilgim çok iyi değil. Hani buna rağmen söylüyor bunu. Bu yüzden bu sorunun cevabını sizden duymak istiyorum diyor.
Efendim bu dediği doğru yani. Diyelim ki çok ihtiyar, piri fani, iyi, artık iyi olma ihtimali yok ve gücü de oruç tutmaya da gücü yetmiyor. Onu fidye verir o. Fidye verir. Ee, efendim hasta, iyi olma, ufukta da iyi olma ihtimali görülmüyor. O hastalık onunla gidecek. Onun fidyesi verilir. Ee, onun dışında yani genç insan hastayım, eh, madem fidyesini verip işi bitireyim. Yok öyle değil. Ee, iyi olduktan sonra e, tutamadığımız günler sayısınca oruç tutacağız.
Şu anda ekranda oruç fidyesi nedir? Hangi durumlarda gerekir? Kur'an-ı Kerim'de oruç tutmaya güç yetiremeyenler bir yoksul doyumu fidye öder buyurduğunuz gibi Bakara suresi yüz seksen dördüncü ayetinde geçiyor. Buna göre ihtiyarlık ve şifa ümidi olmayan bir hastalık sebebiyle oruç tutamayan kimse daha sonra bu oruçları kaza etme imkanı bulamazsa her gününe karşılık bir fidye öder.
Tamam. Tamam. Doğrudur.
Evet.
Bu fidye miktarı da şu anda ülkemiz için söylüyoruz tabii ki kırk lira değil mi hocam?
kırk lira.
Yurt dışı da on euroymuş. Avrupa ülkelerinde, Avrupa ülkelerinde için söyleyeyim on euro.
on euro.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.